Tamam, iyileştikten sonra bakalım o hala burada mı? Kayboldu mu? Onlar belli belirsiz sürelerde, belir, belirsiz yerlerde. Aha burada. Gel lan buraya, şimdi öldüreceğim seni, gel. Gel. Lan oğlum doldur şunları, doldur. Ulan çekil şuradan, çekil çekil. Hayvan hayvan. Ah, başardık galiba şimdi. Başardık başardık. Ne veriyor bu? Bir çanta verdi. Çantanın içinde bayağı bir şeyler var. Bizim büyücü için bayağı enchanter yapmak için bayağı bir malzeme topladık. Aha bu da mavi. Bakalım bizdeki. Evet, görüyorsunuz bu bizimkinden daha iyi. Desktop'a döndü. Fazla shift'e basıldığım zaman, buraya shift'e bastığım zaman e, karşılaştırma oluyor. Fazla shift'e basılı kalınca da desktop'a attı beni. Evet, burada aşağıda görüyorsunuz. Artı yazıyor. Yani bu pantolonun üzerimizdeki olanın e, farkı artı bir zırh, artı iki, on iki güç, artı on iki güç, artı yirmi dört crit ve onun yerine eksi on iki tempo ve üç tane socket. Yani nerede o? Evet, burada üç tane socket var. Şu kısımda görüyorsunuz. Şu kısımda. Artı dört güç, artı sekiz crit diyor. Yani üç tane socket, eksi on iki güç. üç kere dört on iki, üç kere sekiz yirmi dört crit. Bakalım ne kadar crit veriyordu bu. yirmi dört crit crit. Artı eksi aynı oluyor. Güç de artı eksi aynı oluyor. Yani bizim tek avantajımız artı bir zırh diyor. Bu da bize bağlı olduğu için Bize bağlı olduğu için satalım. Yani pek şeyimiz yok. Avantamız, avantamız yok. O zaman satalım şunu. Satılacaklar bu çantaya gelsin. Ee, bunlar sat. Bu ne lo? Sat. Tamam. Şimdi bunu yapacaktık. Evet, ateşi söndür diyor. Söndürek. Fış. Fış. Ateş. Sizler orada dövüşün bakın. Ben burada ateş söndüreyim, ateş. İtfaiye geldi. Çekilin bakayım.
Lädt immer noch auf. Ist noch nicht bereit.
Sen kimsin lo? Bana hayat ver, hayat, hayat. Burayı da söndürelim. Sen ne diyorsun lo? Şunu. Ne kadar söndürdük? Altı etti. Yedi. Ha, bu baştan sayıyormuş. O zaman altıdayız. Yedi. Sekiz. Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Sen ba hiç bir şey yapabilir misin ya? Aha burada var iki tane güzel. Ha, hatta burada da var.
Ich kann diesen Gegenstand noch nicht benutzen.
Sen kimsin lo? Vay kundakçı vay.
Ich brauche ein Ziel.
Vay kundakçı vay. Sıra bu. Ne oluyor bu?
Hah, bunları toplamam lazım bak. Nerede bulacağım ben bunları? Nerede, nasıl bulacağım ben bunları? Sende öyle eşya var mı lan? Yok. Bu değil. Şöyle yaklaşalım biraz. Aha burada var bir tane bak. Bana bak. Ayı oğlu ayı. Seni alabiliyoruz mu? Yok. İşte bahçe şeyleri. Takımları. Kazma, kürek, tırmık falan filan. Onları toparlamamız gerekiyor. İki tane bulduk. İki tane cik bulduk. Başka? Aha burada var. Ana benimle muhabbete çay içmeye gelmişler. Üç tane bulduk. Ana gelme lan. Aha geldi bile. Kokumuzu aldı. Dövüyor bizi. Hala dövüyor. Ateş atıyor. E, savaşı bıraktın diyor. Sen yok. Yok. Aha burada var. Ulan iki tane. Ulan iki kişi bir bayana.
Ich habe kein Ziel.
Boynuzlu olanla şey yapın. Dövüşün. Şuraya bak, iki kişi bir bayana saldırıyor. Ne kalleş. Kaç tane bulduk? İki tane daha lazım. Altının dördüsünü bulduk.
Yine biraz evvel gittiğimiz yerlerden spawn oldu mu acaba? Çünkü başka oyuncular da alabilmesi için burada bir şey toplandığı zaman çok çabuk e, spawn oluyor. Yani aslında fazla uzağa gitmeye hiç gerek yok. Ha, şimdi bıraktı beni. Tam ben savaşacaktım. Tırmık yok lan. Ne tırmık ne kürek, hiçbir şey bulamadım ha, iyi mi? Evet arkadaşlar, bu benim puma mı panter mi artık her neyse, savaştığım zaman bu saldırmıyor. Yani öyle bir şey aklınıza gelmesin. Şu yok. Bana bahçe takımları lazım. Konuşma lan. Ana hepsi bu kadar mıydı? Ben mi göremiyorum yoksa? Şunu muhakkak yazarsınız arkadaşlar. Abi şunun yanından kaç kere geçtiğini göremedin. Göremiyorum arkadaş, ne yapayım ya? Şunda bir şey var mı? Yok. Al, hani nerede? Hani nerede? Yok. Gıcık. Konuşma lan. Benim bir görevim var. Aha burada var bak, görüyor musun? Bak oldu mu görüyorum arkadaş. Evet, atımıza binemiyoruz. Niye? Çünkü şu an savaştayız. Yani daha doğrusu bize saldıran var. O zaman atına binemiyor. Hadi oğlum, bir tane şey kaldı ya. Onu da bulursak iki tane quest bitmiş oluyor. Gelme lan. Lan. Bana bak. Aha. Al sana. Al sana. Ula iki vuruşluk canım var zaten. Lan oğlum bulaşmayın bana. Bende ölüm var. Bende ölüm var. Şuraya bak. İkisi birbirine saldırıyor ya.
Şu son tırmık mı artık? Kürek mi kazma mı neyse artık. Bulamıyoruz arkadaş ya. Konuşma lan. Ha bu mu? Heh. Gelin lan, gelin lan. Alayınız gelin. Alayınız gelin.
Ich bin außer Reichweite.
Alayınız gelin, alayınız. Hadi lan, süresi bitecek.
Ich brauche ein Ziel.
Ee, iyi bizim Mage'e Enchanter için yine bir şey bulduk. Güzel. Benim kürek nerede? Daha burada. Tamam, o quest'i de bitirdik. Hatta üç tane bitirmişiz. Güzel güzel. Yani karakterimizi bir, biraz uzaktan. Rahip Usta. Görevler tamam. Yo, bu değil. Ha, içerideydi, içerideydi. Bayan.
Ihr seid herzlichst willkommen.
Bu ne? Yok, benimkisinden iyi değil.
Die Welt ist euer Lehrer.
Bu ne? Ha, benim getirdiğim ne veriyor? dokuz altın seksen.
Haltet eure Augen und euer Herz offen.
Güzel. Görüyorsunuz bayağı bir çabuk ilerliyor. İncik. Bunu nereye veriyoruz? Hele bir map'e bakalım.